Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dünyada gizli yer arayacağız arkadaşlar. Ee, o zaman ilk önce okulumuzu çıkaralım. Şimdi o zaman başlayalım arkadaşlar. Ben arkadaşlar hep şuraya girmek istemiştim. Mesela kuaförün içine gireceğim bir şey varsa yani bir yerden giriyorsa. Şuradan deneyelim. Belki girebiliriz. Yani. Gireceğiz. Aa, girdik. Arkadaşlar birinci yerimiz kuaför oldu. Evet, kuaföre girilebiliyormuş arkadaşlar. Ben de yeni fark ettim. Bu nokta arkadaşlar her yere girebilirsiniz yani. Her yer değil de yani bazı yerlere. Şuraya girmek bir deneyeceğim mesela. Girebiliyoruz buraya. Bakın. Yok, giremiyoruz. Herhalde. Başka robotun içi bakalım. Tamam. İkinci yerimiz robot olurdu. Bayağı büyük bir robot. Robotun içi boş arkadaşlar. Yeni fark ettim. Robot boş arkadaşlar. Şimdi buraya gireceğiz. Ben buraya girmek için biraz denemiştim arkadaşlar ama girememiştim. O zamanlar bu ok satılmıyordu çünkü Valentina skin değildi. Bunun içine de böyle girebiliriz. Burada kız bize bakıyor. Çok garip yani. Kız bizi nasıl görüyor çok merak ettim. Dondurmacının içine deneyeceğiz. Dondurmacıya giremeyiz diye düşünüyorum. Girebilir miyiz? Bakalım. Şurada deneyeceğim. Şöyle. Yok, giremiyormuşuz. Şimdi okulun içine gireceğiz. Okulu ben çok merak ettim. Şöyle gidelim o zaman. Şurada duracağım. Bakalım girecek. Girdim. Ay düştük aşağı. Okulun içine bir tane ok attım. Girdik. Çok kolaydı. Evet, çok kolaydı. Nereye girelim? Başka Başka şuranın arkasından evin içine belki girebiliriz diye düşünüyorum. Bu ev arkadaşlar sığınak evi, bence giremeyiz. Dedim girdik ki. Girdik, aynen girdik. Sığınak eviydi, girdik valla. Hey çabuk içine girelim.
Yok, girelim. Aynen giremiyoruz. Başka bir yerden filan. Bu üç katlı olduğu için yani. Görünüş olarak üç katlı ama içine girdiğimizde bir katlı. Arkadaşlar ben giremedim. Siz belki girebilirsiniz. Bir yerlere çıkıp filan. Yukarıda belki olabilir. Bilmiyorum. Evet, girdik bunun içine. Biraz işte girdik arkadaşlar. Güzel bir şey. Biraz tam saklanma. Şimdi nereye girsem diye düşünüyorum. Şurası bakın. Burası bence olmaz diye düşünüyorum. Oldu. Yok, olamadı, olamadı. Girdi fakat çıktı. Girdi çıktı. Girdi çıktı. Bak kafamız girdi ama geri oraya ilerlediğimiz zaman attı bizi. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu tekerlekçinin içine. Yok, giremiyoruz. Zaten tekerlek evet, giremeyiz. Ama belki bunun içine girebiliriz. Deneyelim. Deneyelim, olacak mı? Oldu. Adam biz yanıyoruz. Biz yanıyoruz. Yangın çıktı arkadaşlar. Dur, üstten yaptığımızda nasıl oluyor? Bir dakika. Ha. Bir dakika ya. Allah'ım ya. Ha, tamam. Üstten yaptığımızda içeriye giremiyoruz arkadaşlar. Bunu öğrendim. Ben daha önce bunun içine hiç çünkü üstüne basmamıştım. Şimdi arkadaşlar ee, başka bir yer. Ha, şu taşın içine girebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, taşın içine gireceğiz. Sonra ben başka bir yer. Aa, ağaç vardı. Ağaca bakalım. Hazır ağacın yanından geçiyor. Şimdi tam buraya gireceğim. Evet. Başka yerden deneyelim. Mesela şuradan.
Olmadı. Üstten deneyeceğim. Üstten de yapamayız ki, şuradan deneyeceğim. Yok. Bizi bildiğin bir çekiyor. Ha bakın çekti düştü. Çekti. Bakın içine doğru çekti sonra düştük. Böyle bir şey oldu. Ağacın içine girdik. Ay, ağaç. Şuraya girmeyi deneyeceğim. Aa arkadaşlar. Buranın içine girilebiliyormuş. Arkadaşlar ben hatırlıyorsam sanki önceki videomda burayı çekmiştim sanırım. Hatırlamıyorum. Gizli geçitler videosunda. Arkadaşlar hatırlamıyorum burayı çektim mi diye ama eğer doğru hatırlıyorsam yani çekmiş. Ya da çekmedim arkadaşlar. Arkadaşlar bilmiyorum, ben şimdi videoyu zaten ee, biraz daha kapatacağım. Ya da şimdi çünkü başka yer kalmadı arkadaşlar. Bir şey daha bakalım sonra kapatalım arkadaşlar. Daha nereye bakacağız ya? Hayır baktık. Sanırım şu yukarıya bakalım arkadaşlar. Zıplar var şuradan, zıplarla hızlıca. Neyse. Koşarak gideceğiz. Ya da arabayla. Aynen. Okulumuz gitti. Tamam. Aldık şimdi. Yukarıya çıkıyoruz. Burada saklanacak yani burada saklanacak ya da gizli geçit kadar bir şey yok değil mi? Bu ne? Ben bunu niye girdim? Ben okulu istedim okları fazla. Nasıl? Tam şurada deneyelim belki girir filan. Ha.
Yok, video bizi yukarıya çeker. Yukarıya hadi. Ben niye bu motoru alıyorum arkadaşım? Allah Allah. Çık motordan. Oku. O kadar taktım. Tamam arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Arkadaşlar burada birazcık hastayım. Kusura bakmayın. Sesim kötü gelebilir. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Like atarsanız da sevinirim arkadaşlar. Ee, hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.